Dua etsene kız.
Bismillah, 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 bismillah.
Ulan ne yemeğiymiş bu?
Geldi işte, patlamayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayran istedin, içmiyorsun.
İçerim ana.
Kuru kuru da gitmiyor. Keşke cacık yapaydık.
Kuru kuru gitmiyor.
İçsene kurban olduğum, yemek boğazında düğümlenecek.
İçerim ana.
Anam boğazına düğümlenecek diyor, hem istersin.
Yeter yahu, amma laf dizdiniz ipe. O içmezse ben içerim. Allah Allah!
İçiyor.
Bayram içme.
Şu büyülü ayranı dök, kemiğini kırdırtma bana.
Ne oluyor yahu?
Büyü tuzakçıları. İşediğim yere büyü yetiştireceksiniz artık be!
Ayran oyunu oynadınız siz şimdi Cemal, öyle mi? Ulan deliler sizden akıllı. Puh!
Vallahi ben de usandım bunların işinden. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Cemal abi. Fabrikaya işçi demiştin ya. Alıyorlarsa...
Olur, bakarız.
Sağ ol.
Rakım amca merhaba.
Merhaba evladım. Derdi neymiş?
Bir Samsun versene sen. Babana selam söyle. Rakı almaya seni göndermesin. Bir daha kendi gelsin, değil mi?
Oo İhsan abi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, buyur İhsan abi, hoş geldin.
Nasılsınız bakalım Rakım Efendi?
İyi diyelim, iyi olsun.
Bir kalıp peynir sardıracaktım da, iyisinden ha. Bilirsin, bizim çocuklar benzeri olan peyniri yemezler. Yenge nasıl?
Yenge mi? İyi, iyi. Sizinkiler?
Hanımla buyurun. Haberimiz olsun. Şişli'den pasta alalım. Bizimki beğenmez buranın avratlarını. Size kapımız açık.
Bakarız İhsan abi.
Yemeğe de buyurun. Etin iyisini seçelim. Benzeri et yemez bizimkiler. Bekleriz.
İnşallah İhsan abi.
Aman, karısı da bir bokum olsa. Benzer et yemezmiş. Şura mı yesin?
Buyur hayatım.
Oh! Dua edin lan! Dua etmeyene yok. Kazanırsam yarına da bir tepsi baklava, oldu mu? Hadi. Al bakalım. Ha, ha, şöyle. Uzat. Ha. Al sen de bir tane bakalım. Getir. Acele etmeyin. Ha, uzat sen de. Al. Hı. Hadi bakalım. Ne o kız?
Cuma abilere.
Ha.
Boşalınca gene gel. Erkekliğini sıyırıp nereye bıraktın bilmem ki. Bir yolda avradım diye sahip çık bana, ne var? Umumhaneye düşsem uyur gezersin tintin. Ağzını aç da bir şey de bari. Fabrikada ne iş göreceksin diye dört sıpayla.
İş bulsam ki desem, otur çocuklarının başına desem.
Herkesin kocasına iş var, sana yok öyle mi? Bir evini geçindirmekten aciz senden başka kim var? Çık şu mahalleye bir dolan. Dalımdan sen in bari. Dört çocuğu doyurduğum yetmiyormuş gibi. Canın kapıda yatmayı çekti herhal. Kahvesiz duramadın değil mi? Ben kalem içi dürtükleyeceğim, sen gelip zıkkımlanacaksın he, öyle mi?
Bir gören olmadı ya.
Bu lafı ezberledik kızım. İtler gördüyse bilmem.
İtler de biliyor, adamlar da ya, ne bileyim niye korkuyorsam.
Korkunu en iyi kim alıyor kız? Çok kalmayacağım, gece vardiyasına döndük bugün. Acelen ne kız?
Özlemek günah mı?